Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Halil Songül için doktor getirse bile Gözde sayesinde Songül doktordan kurtulmayı başaracak ve artık Zeynep'e eziyet etmeye başlayacak. Ve Zeynep şimdilik gerçekleri görmese de yeni bölümlerde Zümrüt Hanım artık Zeynep'i karşısına alıp Songül'ün yürüdüğünü söyleyecek ve Zeynep bunları duyduktan sonra Songül'ün ne kadar kötü biri olduğunu anlayacak. Ve yeni bölümlerde artık Songül'le konuşup kendisinin yürüdüğünü söyleyecek. Fakat Songül her zaman bunu inkar edecek. Ve yeni bölümlerde Zeynep Songül'e tuzak kurup onun videosunu çekip Halil'e gösterecek. Çünkü konuşursa Halil'in kendisine inanmayacağını sanacak. Ve Gözde ise artık Zeynep'in Songül'le ilgilendiğini gördükçe Halil'e daha yakın olmaya başlayacak. Ve Zeynep artık Gözde'nin amacının ne olduğunu anlamaya başlayacak ve yeni bölümlerde artık Gözde'nin amacının ne olduğunu öğrendikten sonra Halil'i asla ona yar etmeyecek. Ve Halil en son Zeynep ile Songül'ün birbirleriyle kavga ettiğini görünce Zeynep şimdilik Halil'e bir şey anlatmayacak. Ve yeni bölümlerde Songül'ün ayağa kalktığı videosunu gösterdikten sonra Songül'ün de sonu gelecek ve Halil artık Songül'ü konakta barındırmayacak. Ve Gözde ile Songül'ü konaktan gönderecek. Çünkü Gözde'nin de Songül'le işbirliği yaptığını anlayacak. Ve Gözde her ne kadar Halil'in kendisine kalacağını düşünse de Zeynep hem Songül'den hem de Gözde'den akıllı çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.